Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güçlü lordu tanıtacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir anket yapmıştım ve ankette herkes en güçlü lordu istemiş. Sezon 6'yı bıraktım. Pek oynanabilecek bir server değildi. Çok değişik insanlar vardı. O yüzden o serveri bıraktı arkadaşlarla. Yeni bir servere geçeceğiz. Ondan önce zaten bu hesapta biraz takılıyorum arkadaşlar bu aralar. Hesabın durumunu görüyorsunuz. Bayağıdır girilmediği için bir tık geri kalmış ama yani toplanabilir. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Her türlü toplanır. Biraz girip oynansa uçabilecek bir potansiyeli var zaten. Şöyle bir birlik hatta marketine bir tıklayayım. Hiçbir şey, pek bir şey yok. Neyse. Video konumuza şimdi döneyim hemen. Biliyorsunuz en güçlü lord videosu yapmıştım. 2.5 3 milyon nokta 250 bin savaş gücü vardı arkadaşlar. Söyleyeme telaffuz edemedim. Herif 250K daha kasıp 3.5 milyon yapmış. Hatta 3 neredeyse bir 300K kasmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. 17 VIP. Her şey zaten 8-8 yapmış yine abimiz. 8-8 görüyorsunuz 8'leri. 9'u vardır illa. Evet, bir tane 9'u var. Evet, şuralarda 9'ları görebiliyorsunuz zaten. Yoğunlukla 9'lar var. 7'ler de var ama yüksek ihtimal bazı taşları 9'a basmak için 8'leri feda etmiş olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle hep 8'leri görebiliyoruz. Yani herif artık taş basımına geçmiş yani. Full 9'lara başlamış. Bunlar max. Max. Burada 21K bir saldırıyı görüyoruz. Defansı görüyoruz. Ya burada yani bir anlama herkes arkadaşlar şöyle bizim servenin en güçlüsünden göstermek. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size playse'yi tanıtmak istiyorum. Şu an resmi satıcılar arkadaşlar ve buradan kendinize yüksek miktarda elmas çekebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya Wartune Ultra yazarak direkt bulabilirsiniz. Wartune yazmanız yeterli, direkt çıkıyor zaten. Buradan abi düzenli işte süper aylık, savaş biletini alabilirsiniz. Savaş bileti yeni yenilendi abi. Savaş biletini kaçırmayın. Buradan direkt indirimli Mariyan koduyla almayı unutmayın. Görebiliyorsunuz zaten. Şurada indirimleri de görebiliyorsunuz ve kodu kullandığınızda arkadaşlar %5'lik bir indirim alabilirsiniz. Playse'e bakmanızı öneriyorum. Kendinize dikkat edin. Hemen videoya geçelim istiyorum. Kişisel güce girdiğimde Allegro 1. Şöyle girdiğimiz zaman şuraya tıkladığımız zaman bakın ya bunda da öyle. Bir dakika, bizim arkadaşın hesabına tıklayalım. Ama bizim arkadaş öyle yapmış mı? Ya şöyle bakın, normalde şöyle olur. Hani saldırı kritik bu arada ona selamlar olsun buna. Saldırı kritik bloke. Bu herif daha çok yani hepsinden almaya çalışmış. Gördüğünüz gibi hepsini maxlamış yüksekten yarısından fazlasını. O yüzden öyle almış. Kader zaten max. Şurada gördüğünüz saldırıyla defans 3600, 3600, gerisi liderlik ile sihirli zeka olduğunu görebiliyoruz zaten. Şimdi gizli alan şeyine kondekse tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi hepsi 9, 80 artılı ve şunlarda 80 olduğunu görüyorsunuz. Yani bunlar hepsi max.
Bineğe tıkladığımız zaman arkadaşlar 53.000 diye bir puan görüyoruz ama bunun ben 108.000 olduğunu biliyorum. Çünkü arada bir tıkladığımda bu değişebiliyor. Bir de hesabın leveli düşük olduğu için bazen binek öz şeyini göstermiyor. Ve bineği de arkadaşlar max, yani öyle söyleyeyim 7 level. Yani şöyle bir göstermek istiyorum. Max dediğim şey şu arkadaşlar. Bakın şuradaki 8. level bineği açıp ona basmış yani. Yüksek ihtimal bir andan sonra zaten canavar taşı da basamayabilir yani. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar belli bir süre, yani o sizin canavar öz puanınıza bakarak artırılabiliyor. Yani onun bir sınırı var, daha çok öyle söyleyeyim. Peris'i terfi ettirip Venüs yapmış. Şurada bir eksik artısı vardı. Zaten o da son artı 3 kalmış. 219K ama şu an Peri'de en güçlü o değil. Bir tane daha Venüs var. O da 250K'ya neredeyse dayandı. Terfiye tıkladığımız zaman bir de kırmızı peri yapmamış. Şu anda kırmızı peri yapan da var. Yani o yüzden peri anlamında bir tık geri olmasına rağmen en güçlü lord olmaya devam ediyor. Şuradaki perilerin hepsinin max olduğunu görebiliyoruz. İkinci nesil olarak maxlar. Üçüncü nesile çıkartacak artık. Ve şu ikisini de yükselttiği zaman bir tane Odin yapabilecek güncellemelerden sonra. Yani onun için yüksekte, onun için uğraşıyor zaten. Eserleri görebiliyoruz. Eserler hep 8, 7, 6, çok nadir 6'lar da var. 8'leri de görebiliyoruz. 6'lar yani az var ama var yani 6'larda. Genel olarak Blackjack setini kuşanmış. Evlilik setiyle Blackjack setini birleştirmiş. Pek Blackjack güzel de evlilik setini pek beğenmedim. Buradaki de bir savaşçıydı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Evet, savaşçı kızdı hatta. Yüksek ihtimal evet onunla evli. Gördüğünüz gibi bu güzel. Bu güzel bir set düşünmüş. Evet. Evet, seti güzelmiş. Şimdi buna baktığımız zaman bunda 10 seviye var abi. <laughs> Bu oyunda ilk kez 10 seviye görebiliyorum. 9 seviye görüyorsunuz. Bir tane gaza gelip bir tane en güçlüden daha fazla bir taş yapmış. Bunda da hep 8'leri görebiliyoruz. 8'ler var. Genelde hep 8, 7 var da 7 çok az. Perisi hala Athena. Gördüğünüz gibi bütün perileri max değil. Bir tane perisi hala mor 4 yıldız. Bunlar zaten ekstra max. Şurada da görebiliyorsunuz. Ama en güçlüden bir tık daha düşük. Şunlar max olması lazım. Evet, max'mış. Bunlar artık bittikten sonra pek bir şeye yatırım yapmalarına gerek kalmıyor zaten. O yüzden Kondex'e de bir güncelleme gelmesi gerekiyor artık. Onun biraz daha yükseltilecek yüksek ihtimal. Bu da en güçlü yaycı arkadaşlar. Yani en güçlü değil. Bundan daha güçlü bir tane daha var ama bu ona en yakın yaycı yani. Çünkü o 3 milyon 200 falansa bu 3 milyon işte tam 3 milyon 4, 3 milyon <laughs> TG'si var işte arkadaşlar. Bunun bu arada perisi terfi ettirmiş. Helal olsun. P'ye terfi ettirmiş. Evet. Bir tane max Proton'u max değil. Bunda da biraz eserleri düşük diyelim.
Şimdi buraya tıkladığımızda bunlar zaten genelde hep max olurlar. Bunlardan yana bir sıkıntı olmaz. Şöyle görüyorsunuz hep max şeyler. Binek öz şeyine tıkladığımızda 49K yazıyor. Yüksekten bununki en azından 80 bini de vardır arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu da baş yaycı oluyor. Hatta ünvanı takmış mı? Yok, bu general ünvanını takmış. İşte 10.000 kişi öldürünce verilen ünvanı takmış. Ben büyücüyü merak ediyorum abi. Büyücü, büyücü. Büyücü neredesin büyücü? Büyücü bu olması lazım değil mi? Evet, büyücü. Bu da işte serverin en güçlü büyücüsü. Bundan daha güçlüsü var bu arada arkadaşlar. Altını çiziyorum. Yani demeyin işte benim gördüğüm 3000-1200'lük bir tane var. Yani var, biz de biliyoruz olduğunu. Biz sadece yani bir göstermeye çalışıyoruz. Bu serverin en güçlülerini gösteriyorum şu an. Zaten en güçlü bütün serverlerin en güçlüsü olarak sayılıyor. Bunda da bir tane Venüs'ü görebiliyoruz ama artıları biraz eksik. O yüzden Peri'nin de etkiliyor yüksek ihtimal. Ama eser olarak şahsen bir tık üstündekinden daha iyi. Şuradakileri görebiliyorsunuz. Eser olarak bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar da max zaten. Max, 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 evet. Bineğe tıkladığımız zaman da bineği şu yeni gelen bineklerden, evet yeni gelmiş. 50.000 yüksekte, onda 80.000 90.000'i var. Condex Max. Paris zaten evet 200K bir şey. Bu da savaşçıymış. Savaşçı kız olması lazım. Evet. Aa, bu set güzelmiş lan. Ama erkekte güzel durmuyor diye düşünüyorum. Evet, erkekte güzel durmuyor ama kızda güzel duruyor. Yani server şu an böyle. Çin serveri zaten. Klasik. Şu an size gösterebileceğim başka neler var? Çin serverinde ekstra biliyorsunuz 2.7.5, 2.5.7'deyiz. Burada en fazla 6000 elmas alabiliyorsunuz ve 8000 elmas şey geliyor. Etkinlikleri de göstereceğim. Dilek havuzuna geldiğimiz zaman böyle görebiliyorsunuz. Ya buranın tek kötü yanı blackjack yok burada arkadaşlar. Onun yerine şu arı seti var. Şu arı setini zaten biliyorsunuzdur. Arı seti var. Ya buranın en sevdiğim yanı mesela normalde hani Avrupa'da olmayan binekleri buradan alabilmeniz yani çok güzel bir şey bence. Bu nasıl öyle lan? Şöyle görüyorsunuz. Bu binekler genelde takasa gelir. Büyük takaslara gelirler. Ama burada alabiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Yani beğendim yani. Görüyorsunuz. Bu benim en sevdiğim bineklerden bir tanesi kurttan sonra. Çünkü abi hem uçabiliyor hem dev gibi. Yani çok güzel bir ambiyansı var. Ondan sonra da bunu da çok seviyorum. Keşke bu ikisi gelse. Mesela bu binek arkadaşlar size ne vibe verir biliyor musunuz? Böyle uçuyor ya abi. Böyle çok güzel duruyor ya havada böyle. Ya çünkü birinde gördüm abi, çok güzel duruyor bu binek.
Yani 10.000 elmasa değebilecek bir binek bence bu. Yani yüksekten bize gelse 60'lık olacak. Biraz pahalı olacak ama yani tek seferde bunu alayım da daha fazla basmam diyorsan basıp alabilecek bir binek bence. Çünkü yani asil bir binek, öyle söyleyeyim size. Yani şu binek ya buna basmaya değmez. Açık söylemek gerekirse ama buna değer abi. Şu ikisine değer. Ama şu ikisinin arasında kalsam bunu seçerim yani. Çünkü bunun yani bir var, ben buradayım dedi diyor yani abi. Şöyle bir tıklayalım. Bak mesela burada karmaşıklık oluyor, görüyor musun? Evet. Bakın hala karmaşık, görüyor musunuz? Heh. Hala düzelmedi. Mesela şurada şu binek de var arkadaşlar normalde. Heh, şurada. Bakın bu binek normalde yok. Artı 30'luk bir binek. Koç burcu. Normalde Avrupa'da yok. Hatta şöyle bir kanıtlamak amaçlı şöyle göstermek istiyorum. Koç burcu normalde yok. Evet. İkisine de girelim. Bakın Koç burcu yok. Evet. Bu hesapta fazla binek açmadığım için binekleri de fazla değil ama işte idare eder. Çünkü hesaba fazla oynamadım. Bıraktım, yeni servere geçtim. Bu server güzeldi aslında. Hala oynanabilir mi? Tabii ki oynanır. Hiç sıkıntı değil. Oynarız. Zaten ara ara girip bir şeyler yapmaya çalışıyorum hesapta. Geri kaldı bir tık ama toplayacağız. Bu hesabın biraz 7 level taşları var işte. Götürebildiği kadar. 2 tane 7 daha alsam artık şu defanslara başlayacağım. Diğerlerine başlayacağım. Gitgide bitecek zaten. Yakında da bir eksi 39 rehberi de çekmeyi planlıyorum. Video bu kadardı. Şu anlık başka bir şey göremiyorum. Zaten bakın burada abi <laughs> bu var ya. Bak şu var. Anasını sattığımın osu var. Bizde şu yok ya. Harbiden lan şu var. Bak heriflerde şu paket ne kadar ediyor? Ya 60 liralık pakette %100 XP kağıdı var. Anasını sattığımın XP kağıdı bizde yok. Neyse. Bu farklı bir videonun konusu olsun o zaman. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.